Evet, Hayrola Gençlik Nereye? Gençliğin sorunlarına Peygamberimizin hayatından çözümler alt başlığıyla hazırlanmış bir kitapla bugün karşı karşıyayız. Bunu bitirdim. Sizin de gördüğünüz gibi Gümüşhane Fatih Anadolu İmam Hatip Lisesi Kültür ve Edebiyat Kulübü 2014 yılında öğrencilerin hazırlamış olduğu çok değerli bir eser. Çok beğendim ben. Tabii bu ücretsiz dağıtılmış. Belki baskısını bulmak mümkün olmayabilir. Şu an komisyon üyeleri, yani kitaba katkı sağlayan yazılarıyla, işte derlemeleriyle katkı sağlayan isimleri görüyorsunuz. Tabi Abdülkadir Koç, Türk Dili Edebiyatı öğretmeni rehberliğinde İmam Hatip Lisesi'nin işte müdür, müdür yardımcısı ve diğer kadrosunun teşvik ve katkılarıyla hazırlanmış güzel bir eser. Yaşanmış Peygamberimizin hayatından muhteşem örnekleri içeren bir eser. Sürükleyici 100 sayfa civarında bir eser. Hızlıca hemencecik bitti. Denk gelenler, tesadüf edenler rahatlıkla okunabilir. Gençlerin yazdığı, gençlere hitap eden, gençliğin sorunlarına işte çözümler, cevaplar içeren Peygamberimiz ve sahabe örnekliği ile dolu alıntıların yer aldığı güzel bir eser. Tabi temel eserlerden, kaynaklardan yararlanarak hazırlanmış bir eser, 115 sayfa. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Böyle kitaplar yazan bir gençlik, bu yazdıklarıyla hayatlarını yönlendiren, şekillendiren bir gençlik. Hepimizin hayalini kurduğu bir gençlik. Bu gençliğin sayısının artmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Teşekkürler.